Deli ben bir kez denedim başka tene dokunmayı. O gün anladım sende kalmışım. Bir geçerken uğramıştım oysa. Ne sen anladın ne ben anladım.
Efendim şimdi de büyük an geldi. Pop müziğin sevilen isimlerinden Ee, Emel Yalçın yepyeni single'ıyla Beni Sevdiler Sandım single'ıyla bizlerle hemen Emel ablaya bir alo diyelim, iyi akşamlar diyelim.
İyi akşamlar Yaşar, nasılsın?
Alo. Çok teşekkür ederim Emel abla, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bugün pazar keyfi diyoruz, dinleniyoruz. Gayet keyfimiz yerinde, ailemizle beraberiz.
Evet, evet. Ee, Emel abla ilk başta biz sana doksan iki nokta yedi Keyif F M Nevşehir ailesi olarak çok teşekkür ediyoruz. Sohbetimize başlamadan önce programımıza katıldığın için.
Ben teşekkür ederim sevgili Yaşar, düşündüğünüz için.
Şimdi e, Emel abla, evet e, Emel ablacığım hazırsan sohbetimize başlayalım.
Çok teşekkür ederim. Haydi bakalım.
E, Emel abla e, yeni bir single çıkarttım. Beni Sevdiler Sandım single'ını.
Evet, evet.
O si- o single'ı ilk başta se- bunu söylemek istiyorum. Çok beğendim. Gerçekten çok beğendim.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
E, o single
Bir radyodan bunu duymak çok güzel. Ee, ve bütün radyocu arkadaşlarımız seninle aynı fikirde.
evet.
Ee, şarkıyı çok sevdiler, çok beğendiler. Ee, bütün radyolarda çalıyor. Sizde de aynı şekilde.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum radyonuza da bize de yer verdiğiniz için.
Biz size çok teşekkür ederiz böyle güzel şarkılar yaptığınız için. Ee, şimdi Emel ablacığım o single'dan bizlere birazcık bahsedebilir misin?
Teşekkür
Kimlerle çalıştınız? Ee,
Hı hı. Tabii. Ee, şarkının söz ve müziği Timur Arat'a ait.
evet.
Ee, düzenlemesi, aranjesi Soner Kıvanç'a ait. Mix Mastering Tarık Ceran. Ee, solo vokalde de Murat Dalkılıç var.
Evet.
Bu şekilde bu şarkı yaklaşık bir sene önce bana geldi. Aslında albümümüzde yer alacaktı.
Hı hı.
Ama ben o kadar inandım ve sevdim ki şarkıyı daha fazla bekletmek istemedim. Albüm bekleyemedim yani. O yüzden bir an önce dinleyiciyle buluşturmak istedim.
Evet.
Ee, ve yaklaşık bir yirmi gün önce radyolara dağıttık. Dijital single olarak çıktık piyasaya.
Evet.
Ee, bunun akabinde de Ekim-Kasım gibi inşallah albümümüzde müzik marketlerdeki yerini alacak. Şu anda şarkımızın hem remix versiyonu hem de normal versiyonuna e, T T Net'ten, Turkcell, Aveo Müzik'ten ve tüm dijital platformlardan ulaşabilirler.
Çok güzel. Ee, Emel ablacığım peki bu şarkıya klip çekmek istiyor musun?
Çektik. Klibimiz hazır.
Çek, e, yayınlandı mı bile?
<laughs> Klibimiz hazır. Aslında iki hafta önce verecektik klibimizi ama e, biraz keyifsiz günler yaşadık biliyorsunuz ki.
Evet, evet.
Ülke olarak. O yüzden orada açıkçası çok da şarkı ve klibimi düşünemedim.
Evet.
Ee, bunun için bu önümüzdeki hafta müzik kanallarına gönderiyoruz.
Evet.
Klibimizi de yönetmen Talip Karamahmutoğlu çekti.
Çok güzel.
Balat ve Kıyıköy'de gerçekleştirdik çekimlerimizi.
Hı hı.
Güzel, sade, hoş, tıpkı şarkı gibi doğal bir klip oldu.
Çok güzel. Ee, şimdi e, ben daha klibi Kral T V'lerde falan görmediğim için şaşırdım çekildi deyince.
Zaten. Daha kimse görmedi, o yüzden kimse yorum yapamıyor onunla ilgili.
Ondan şaşırdım ben de. <laughs> Ee, peki Emel abla bu e, Beni Sevdiler Sandın bir de albüm e, albüm çıkartacağız. Albüm hazır dediniz. Albümden bizlere nasıl bir albüm olacak?
Hı.
Oradan birazcık bahsedebilir misiniz?
Daha henüz değil, şu an proje kıvamında albümümüz.
Evet.
Dinlediğimiz şarkılar var. Ee, birkaç tane hazırladığımız şarkı var. Ama e, tam olarak hazır değil. Zaten ben biraz fazla titiz çalışıyorum galiba bu konuda.
Evet.
Çok özen gösteriyorum. Yani deyip de e, savsaklamıyorum. Mesela bu şarkıyı da yaklaşık altı ay gibi bir sürede hazırladık biz, tek şarkı olmasına rağmen.
Hı hı.
Titiz davranıyorum. Şimdi biraz mutfağından geldiğim için dolayısıyla iyi bir şeyler sunmak istiyorum dinleyiciye.
Evet. Hı hı.
Şu anda dediğim gibi proje kıvamında ama herhalde Kasım Aralık, en geç Kasım Aralık gibi bitirmiş oluruz diye düşünüyorum yeni albümü, ama hiçbir şey planladığımız gibi olmuyor biliyorsun.
Evet.
O yüzden kendimi yine en hazır hissettiğimde, şarkılarıma en güvendiğim anda, artık tamam olmuş bu içime sindi dediğim anda müzikseverlerle buluşturacağım.
Evet. Çok güzel bence. Peki e, konserlerine geçmek istiyorum Emel abla veya bir sahne aldığın bir yer var mı? E, Konserlerin başladı mı?
Var, evet, var. Var, var.
Onlardan.
Sahne aldığımız yer yaklaşık ben bir senedir İstanbul Beyoğlu'nda e, Gamsız'da çalışıyorum, Fransız Sokağı'nda.
Evet.
E, yine Gamsız Cuma, Cumartesi geceleri devam edecek. Ama bunun yanı sıra tabii ki festivaller olacak. E, Eylül ayından sonra da yine yurt dışı konserlerimiz olacak.
Hı hı.
İnşallah Almanya'ya Köln'e geldiğimizde de tanışırız seninle Yaşar.
İnşallah, inşallah ablam beklerim tabii ki. Stüdyomda da beraber Allah kısmet ederse beraber bir de yayın yaparız. Çok güzel olur. Ee, Emel abla sesim geliyor mu? Ee, ses, ses, ses vermeyince ses bir şey oldu zannettim. <clears throat> İnşallah böyle güzel bir şeyler Almanya'ya geldiğinde tanışma şansımız olabilir.
Buradayım.
Ee, Emel abla inşallah Emel ablacığım.
İnşallah. İnşallah.
Bir de e,
Tabii bu arada şu an e, yine de gelmeyi çok isterim diyorum.
ha e, şimdi duydum Emel abla, şimdi duydum.
Duyuyor musun Yaşar?
Ee, inşallah inşallah Nevşehir,
Nevşehir'e de gelmeyi çok isterim diyorum. Evet.
evet. Evet şimdi duyd e, anlaş böyle konseriniz falan olsun.
İnşallah, inşallah.
Şimdi Emel ablacığım bir de e, Şöyle bir soru sormak istiyorum.
İnşallah.
Emel Yalçın'ın, Emel ablanın en çok dinlediği sanatçı ve en çok düet yapmak istediği sanatçı kim?
Ee, güzel. <laughs> Çok sevdiğim bir sürü isim var aslına bakarsan. Yani hani e, baktığında çocukluğumdan beri Sezen Aksu hayranıyım.
Evet, kraliçenin.
Hemen hemen bütün albümleri vardır bende. E, Bir sürü fotoğrafı vardır hala sakladığı. Onun şarkılarını söylemeyi, sahne performanslarımda da onun şarkılarını söylemeyi de çok keyif alıyorum.
Hı,
Ajda Pekkan'ı çok beğeniyorum.
evet,
Erkeklerden de zaten Murat Dalkılıç, çok sevdiğim arkadaşım. Hem de bu şarkımızda da düet yaptık biliyorsun.
evet.
Murat Dalkılıç'ı seviyorum ama Tarkan'la düet yapmayı çok isterim tabii. Her <laughs> genç popçunun hayali olduğu gibi benim de hayallerim arasında var.
<laughs> Evet.
İnşallah bu hayalimi de gerçekleştiririm. Çok uzak bir şey değil yani.
İnşallah öyle güzel bir çalışma bekleriz sizden.
Evet. Senin en sevdiğin sanatçı kim Yaşar?
En sevdiğim sanatçı seni.
Senin en sevdiğin sanatçı kim diye sorayım.
Sanat, sanat tabii ki sorabilirsin. Vallahi o kadar o kadar çok sanatçılarımız var ki ayırt etmek hepsinin yeri ayrı bende.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim. Hepsinin yeri ayrı gerçekten. Slow slow damar şarkı sanatçılarımızın yeri ayrı. Pop sanatçılarımızın bütün şarkıları zaten başka.
Hı hı. Hı.
Ayırt edemiyorum. Gerçekten ayırt edemiyorum. Kimi birinci şey yapsam diye.
İşte sen sorduğunda ben de böyle oldum bir anda.
Evet.
<laughs> Hangisi söylesem acaba diye.
<laughs> Gerçekten çok zor.
Evet.
Şimdi Emel ablacığım istersen kısa bir e, müzik arası verelim. Ondan sonra sohbet.
Tamam.
Sen e, istersen senin şarkılarını alt fonda çaldık. Sen en e, senin e, seçtiğin bir şarkıyla devam edelim.
Evet.
Mesela hangisini?
Ben kendi şarkımı çalınmasını tercih ederim şu anda. <laughs> Bir de sizin şarkınızdan dinleyelim.
Tamam. Onu çünkü e, sohbet ederken sohbet ederken çaldık ya onun için ben de tekrardan başka bir şey e, sen senin seçimine bıraktım ben de.
O zaman Murat Dalkılıç dinleyelim.
Bir hayli diyelim mi?
Olur mu?
Bir hayli mi dinleyelim?
Tamam, süper. O şarkısı evet süper olur.
Hemen bir bakalım neredeydi açtım mıydı? Evet.
Hı hı.
O zaman şimdi Ece, Emel, Emel Hanım'ın isteğiyle devam ediyoruz. Bir Murat Dalkılıç, bir hayli sizlerle birazdan sohbetimiz tüm hızıyla devam ediyor. Keyifli dinlemeler.
Verilen hangi söz tutuldu ki? Söyle şimdi hangimiz mutlu ki? Tek taraflı bittiğine değdi mi? Hangimiz başını önüne eğdi? Kimi Gider, kimi üzer gider, kişiye göre de değişebiliyor. Kimine can feda, kimi bir elveda diyemeden de bitirebiliyor. Görmeyeli ne çok oldu demişsin, kim bilir nasıl nicedir halin. Hatırımı da sorar olmuş, değişmişsin zamanla sen de bir hayli. Sen gideli çok oldu, alıştım bendeki hüzünün çocuksu halin. İçimde sen varsın, bu yüzden kendime iyi baktım bir hayli. Verilen hangi söz tutuldu ki? Söyle şimdi hangimiz mutlu ki? Tek taraflı bittiğine değdi mi? Hangimiz başını önüne eğdi? Kimi sever gider, kimi üzer gider, kişiye göre de değişebiliyor. Kimine can feda, kimi bir elveda diyemeden de bitirebiliyor. Görmeyeli ne çok oldu demişsin, kim bilir nasıl nicedir halin. Hatırımı da sorar olmuş, değişmişsin zamanla sen de bir hayli. Sen gideli çok oldu, alıştım bendeki hüzünün çocuksu halin. İçimde sen varsın, bu yüzden kendime iyi baktım bir hayli. Görmeyeli ne çok oldu demişsin, kim bilir nasıl nicedir halin. Hatırımı da sorar olmuş, değişmişsin zamanla sen de bir hayli. Sen gideli çok oldu, alıştım bendeki hüzünün çocuksu halin. İçimde sen varsın, bu yüzden kendime iyi baktım bir hayli.
Efendim Emel Yalçın, Emel ablamla sohbetimiz tüm hızıyla devam ediyor. Emel abla?
Buradayım.
<laughs> Emel ablacığım nasılsın?
Buradayım.
Yayın nasıl gidiyor sence? Durumlar nasıl?
Gayet, gayet, gayet keyifli geçiyor.
Ben de benim
Çok teşekkür ediyorum. Güzel soruların için tam böyle müzik konuşuyoruz. Çok teşekkür ediyorum o yüzden.
ben teşekkür ederim. Ee, Emel abla şöyle bir şey yapalım. Ee, dinleyicilerimiz sana nereden ulaşabilirler?
Hı.
İstersen iletişim adreslerini buradan bir anons e, söyleyelim.
Tamam, tamam. Twi- sosyal medyada Twitter üzerinden ulaşabilirler. Ee, Emel Yalçın olarak varım. Twitter'da bulabilirler. Ee, Facebook'ta da Emel Yalçın fan olarak fan page'imiz var, fan sayfamız var.
Evet.
Yine oradan ulaşabilirler. Zaten e, hepimiz artık çok aktif bir şekilde kullanıyoruz sosyal medyayı.
Evet. Evet.
Oradan ulaşabilirler.
Peki Emel abla, e, Twitter, Facebook'u e, sen kendi kendin mi kullanıyorsun yoksa menajerin mi? Yoksa e, menajerin mi kullanıyor?
Web sitemizi mi?
Yok.
Şey, kendi, e, so- kendim de kullanıyorum ama dönem dönem menajerim de kullanıyor.
Hı hı.
Ama Twitter'da ağırlıklı olarak kendim kullanıyorum.
Evet.
E, fan sayfamızın yöneticileri var.
Hı hı.
Menajerim de dahil olmak üzere. Konser haberlerimizi, albümümüzle ilgili haberleri oradan, televizyon programları, radyo programları oradan paylaşıyoruz.
Çok güzel. Ablacığım ben sana çok teşekkür ediyorum bu güzel sohbetin için. Senin zaman da çok almak istemiyorum.
Estağfurullah. Ben teşekkür ediyorum.
doksan <clears throat> Evet.
Tüm Nevşehir'e sevgilerimi iletiyorum. İnşallah bir gün yolumuz geçer. Ülkemizin o güzel memleketini de ziyaret etmiş oluruz. Orada konser vermiş oluruz.
İnşallah. İnşallah.
E, tüm Radyo Keyif dinleyicilerine ve tüm programcılarına da sevgilerimi iletiyorum. Yaşar, sana da çok teşekkür ediyorum bizi konuk ettiğin için.
Ben çok teşekkür ederim ablacığım. Çok teşekkür ederim. Benim programa konuk olduğun için sana iyi akşamlar diliyorum. İyi pazarlar diyorum.
Çok teşekkürler.
Bol bol şarkı bekliyoruz senden.
İyi akşamlar.
Albümler bekliyoruz.
Tamam, ben de bol bol şarkımı radyonuzda duymak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Tabii ki. Çok teşekkür ederim ablacığım. İyi akşamlar diliyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
İyi akşamlar, sevgiler.
Efendim Emel Yalçın'a çok teşekkür ediyoruz bu güzel sohbeti için. Şimdi isterseniz Emel Yalçın'ın e, Beni Sevdiler Sandım Remix şarkısını bir dinleyelim mi? Hadi bakalım bir dinleyelim. Keyifli dinlemeler.
Sen gittin gideli ben bir kez denedim başka tene dokunmayı. O gün anladım sende kalmışım, bir geçerken uğramıştım oysa. Ne sen anladın ne ben anladım, eller günah olmuş ikimize de. Koyabildin mi kimseyi yerime, sevebildin mi gecelerce?
Seni sonbahar sandım, döktüm tüm yapraklarımı. Üşüdüm, sarıldım herkese sen diye.
Beni sevdiler sandım, döktüm tüm gözyaşlarımı. Ağladım, ağlattım sen diye, sen yerine. Zamanında bilemedim, ne olur dur gitme diyemedim. Çok ağır değil mi bu ceza, senden sonra ben sevemedim. Zamanında bilemedim, ne olur dur gitme diyemedim. Çok ağır değil mi bu ceza, senden sonra ben sevemedim.
Seni sonbahar sandım, döktüm tüm yapraklarımı. Üşüdüm, sarıldım herkese sen diye.
Beni sevdiler sandım, döktüm tüm gözyaşlarımı. Ağladım, ağlattım sen diye, sen yerine. Zamanında bilemedim, ne Dur gitme diyemedim. Çok ağır değil mi bu ceza? Senden sonra ben sevemedim. Zamanında bilemedim. Ne olur dur gitme diyemedim. Çok ağır değil mi bu ceza? Senden sonra ben sevemedim.